Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda sizler güç liginde ban yerseniz ne olacağını anlatacağım. Öncelikle ben ilk güç ligi geldiğinde ben güç liginin nasıl e, çalıştığını bilmiyordum. Bu yüzden de bana bir tane mesaj gelmişti sistemden. İlk başta şöyle bir e, mesaj gelmişti. Bir güç ligi maçına ayrıldım. Bunu tekrar etmek durumunda güç ligi maçlarına katılman engellenecek diye mesaj gelmişti. İlk güç ligi geldiğinde tabi bilmiyordum. Bundan sonra bilerek tekrar ayrıldığımda güç ligi maçlarına daha çok mesaj gelmeye başladı. Hepsi de aynı mesaj. Bunu ise arkadaşlar sevmediğim maplerde çıkıyordum ama hiçbir zaman güç liginde ban yemem olmadı. Engellenmedim yani. Supercell bize bu bize bu mesajı neden yolluyor? Çıkmamamızı istiyor. Çünkü çıksak bir bizi yani korkutmak istiyor. Bir kişi çıksa ban yiyeceğini biliyor. Ama e, şey, huzuru bozmamak için e, hiç kimse çıkmıyor. Ama ban güzel mapler gelmediğinde siz çıkarsanız böyle bir mesaj geliyor ama engellenmiyorsunuz. Bu videomuz da böyleydi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.